Merhaba arkadaşlar. Bugün bir litre sütten ortalama bir buçuk kilo kadar bir e, kaşar peyniri yapacağız. Malzemelerimiz mısır nişastası, süt, kaşar, az bir şey tuz ve tereyağı. Şimdi kaşarlarımızı doğrayalım. Kaşarlarımızı küçük küçük kestik. Öncelikle bir litre sütümüzü boşaltıyoruz. Daha sonra on iki kaşık mısır nişastası, bir, on iki kaşık koyduk ve şimdi karıştırmaya başlayacağız. Ocağımızı açmadan öncelikle. Ocağımızı açıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Şimdi tereyağımızı atacağız. Tereyağımızı attık. Hiç durmadan karıştırıyoruz. Arkasından iki yüz gram kaşar peynirimizi de içine atacağız. Kısık ateşte bunların erimesini ve hamur gibi olmasını bekleyeceğiz. Kaşarlarımızdan sonra lezzet verecek tuzumuzu da atıyoruz. Yaklaşık beş dakikadır karıştırıyorum. İyice hamur kıvamına gelene kadar. Daha sonra bunu bir litrelik kutumuzu keseceğiz. Kalıp şeklinde. Kalıp olarak yine marketten aldığımız kutuyu kalıp olarak kullanacağız. Ama tabi hiç durmadan karıştırıyoruz. Hamur olana kadar karıştıracağız. Evet. Gördüğünüz gibi hamur gibi oldu. Ve şimdi bunu kalıbımıza yerleştireceğiz. Ateşimizi kapatıp kesmiş olduğumuz kalıbımızın içine yerleştireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tenceremizin dibini sıyırdık. Kalıbımız. Bunu yaparken dikkat edin, çok sıcak. Şimdi üstünü düzleyeceğiz. Spatula alalım.
Evet, şimdi kabımızı streç filmle üstünü kapatacağız. Ama kapatmadan önce bir, bir saat kadar, yarım saat kadar, en fazla yarım saat, bir saat, çok değil. Oda sıcaklığında tutacağız bunu. Burada bekletmeye bırakıyoruz. Şurada dursun. Çok güzel oldu. Bu arada bulaşıklarımızı da koyduk. Bekliyoruz. Bir saat sonra buzdolabına koyacağız. Evet, dolabımıza da koyduk bir saat sonra ve yaklaşık olarak bir gün dolapta duracak. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz kaşar şu an dolabın içinde bir saat beklettik normal oda sıcaklığında ve bir gün sonra da dolabın normal bölümü, buzdolabı değil, buzdolabı değil, normal yerinden kaşarımızı alacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun. Teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.